Merhabalar, Öneri Dünyası'na hoş geldiniz. Bu video serimizde şarjınızın daha uzun süreler dayanabilmesi için telefonunuzda yapmanız gereken ayarlardan bahsedeceğiz. Uzun bir video olacak. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Ekran ayarlarına giriyoruz. Ekran ayarlarında parlaklık düzeyinde ne yapılması gerektiğini bir önceki videoda anlatmıştık. Hemen kısaca burada da tekrarlayalım. Otomatik parlaklığı arkadaşlar açmamayı deneyin. Otomatik parlaklık batarya durumunu olumsuz etkilemekte. Özellikle geceleri en düşük ışıkta telefonunuzu kullanmaya çalışın. Zaten yüksek ışık gözlerinize zararlı, bunu unutmayın. Gündüz de rahat görebileceğiniz bir ışık düzeyini ayarlayarak telefonu bu şekilde kullanabilirsiniz. Manuel olarak ışık düzeyinizi ayarlamaya çalışın. Okuma modu, renk şeması demiş. Renk şemasında sıcak renklerin daha çok batarya tükettiği söylenmekte. Ben de varsayılan seçili, soğuk renkler birazcık daha az batarya tüketiyormuş. Tabi bunu test etmedim. Ama böyle bir söylem olduğundan haberiniz olsun. Hani çok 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 fazla bir batarya ihtiyacınız varsa soğuk renkler seçeneğini de seçip deneme yapabilirsiniz. Hemen aşağıda karanlık mod var. Karanlık modla da ilgili gerekli bilgileri ben size bir önceki videoda vermiştim. Videonun uzamaması açısından burayı anlatmıyorum. Metin boyutu, çentik durumu, tam ekran modu, ekranı döndür. Yine ekranı döndür kısmı ile ilgili önemli bilgileri bir önceki videoda vermiştim. Dileyenler bu videoya göz atabilirler. Hemen geriye gelelim. Ses ve titreşime bakalım. Var mı önemli bir ayar bizim için? Herhangi bir ayar yok. Burada çağrıları titreştir var. Yani titreşim kullanmazsanız tabii ki bataryanız çok daha fazla gider. Titreşimi kapatmak için böyle tek tek girip özel ayarlar yapmanıza gerek yok. Buradan bildirimler kısmında titreşimi kapatabileceğiniz bir alan mevcut. İsterseniz buradan titreşimi kapatıp titreşimsiz bir şekilde telefonu kullanabilirsiniz. Bataryanıza olumlu katkı sağlayacaktır. Ama titreşim sizin için can alıcı bir özellikse açık tutmanızda fayda var. Hemen ek ayarlara girelim. Ek ayarlarda tuş takımı, ses tonları, ekran kilitleme sesleri, ekran görüntü sesleri, silme sesleri, bunların hepsi ekstra batarya götürmekte. Bunlar da sizin için çok önemli değilse kapatmanız faydalı olacaktır. Özellikle dokunma seslerini kapalı tuttum ben. Çünkü telefonu kullanırken sürekli dokunmaktayız ve her dokunduğumuzda ses çıkarması batarya başarımını olumsuz yönde etkiliyor. Diğer sesler benim için çok önem teşkil etmiyor. Bu sebepten dolayı açık bıraktım. Ama siz daha iyi batarya başarımı istiyorsanız bu ayarları da kapatmanızda fayda olacaktır. Geri geliyoruz. Bildirimler batarya başarımınızı en olumsuz etkileyen sebeplerden birisi. Gereksiz bildirimler ister istemez telefonunuzun şarjını fazla fazla götürmekte. Burada istemediğiniz, yani bildirim almak istemediğiniz uygulamaların bildirimlerini kapatmanız sizin için faydalı olacaktır. Çok önemli uygulamaların bildirimlerini açık bırakın. Diğer bütün uygulamaların bildirimlerini kapatmanız, yani kullanmadığınız, bildirim almak istemediğiniz uygulamaların. Merak edenler için de burada 3 tane ayar var yukarıda. Kilit ekranı bildirimleri, bildirimlerin kilit ekranında gösterip gösterilmeyeceğini, kayan bildirimler, bildirim gelince yukarıdan hani ekranımıza düşüyor ya, böyle yukarıdan bir pencere aşağıya doğru kayıyor.
Onunla ilgili ayarları yaptığınız alan var. Bildirim rozetleri ise bildirim gelen uygulamaların üzerinde kaç bildirim geldiği ile ilgili 1, 2, 3, 4, 5 gibi rakamlar yazıyor. Bunlarla ilgili ayarları yapacağınız bölüm. Bildirimleri bu şekilde özelleştirebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken şey gereksiz bildirim gelen uygulamalar arkadaşlar kapatın. Hemen buradan geriye gidiyoruz. Evet, ana ekran uygulamalarına geldik. Ana ekran uygulamalarına dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi Google Discover. Yani bu ne işe yarıyor derseniz, ekranı sağa doğru kaydırdığınızda, yani ana ekranda ekranı sağa doğru kaydırdığınızda şu bölümde, hatta bunu açayım ben. Gelir mi bilmiyorum da şöyle açtım. Bu şekilde bir Google özetlerinin olduğu bir bölüm geliyor. Eğer bu bölümü kullanmıyorsanız, bu özetler sizin için çok önemli değilse arkadaşlar bunu da açık tutmanıza gerek yok. Ben bunu kapalı tutuyorum. Bu da sizin batarya başarımınızı olumlu yönde etkileyecektir. Hemen alt bölümde tavsiyeleri göster diye bir alan var. Bu yine Xiaomi kullanıcılarına özgü bir ayar biçimi. Tavsiyeleri gösteri kapatırsanız ana ekranda gördüğünüz reklamlardan da Xiaomi telefonlarda kurtulmuş olursunuz. Bundan sonra bu ayara sık sık değineceğim. Tavsiyeleri al demek Xiaomi telefonlarda reklam manasına gelmekte. Tavsiyeleri al kısmı kapattığınızda reklamları artık görmeyeceksiniz. Reklamlar da batarya başarımını olumsuz yönde etkilemekte. Siz herhangi bir uygulamaya girdiğinizde, herhangi bir ayara girdiğinizde reklam çıkması demek telefonunuzun internete bağlanması, o reklam videosunu internetten çekmesi, size göstermesi, bunların hepsi ekstra enerji sarfiyatı arkadaşlar. Bunlara da gerek yok, kapalı durması faydalı olacaktır. Duvar kağıdı ve temalar kısmı Xiaomi telefonlarını ilgilendiren bir ayar biçimi. Bununla ilgili bu bölümde ayarlarla karşılaşamayabilirsiniz. Bunların ayarlarını bulabilmeniz için ana ekranınızda bir temalar kısa yolu olacak. Buradan temalara girdiğimizde hemen alttaki şu insan figürünü tıklayıp ayarlar dediğimizde burada tavsiyeleri al ayarı yine mevcut. Temaların tavsiyeleri, yani reklam göstermesini buraya basarak engelleyebilir. Otomatik güncellemelerini kapatabilirsiniz. Bu da sizin batarya başarımınızı olumlu yönde etkileyecektir. Hemen buradan çıkalım ve ayarlarımıza dönelim. Şifreler ve güvenlik. Şifreler ve güvenlikte dikkat etmeniz gereken şey yüz tanıma modunun çok da kullanmıyorsanız açık bulunmaması. Yüz tanıma modu sürekli açık olursa kamera sürekli telefon kapalıyken, kilit ekranı kapalıyken yüz tanıma yapmaya çalışacağı için, yani kamerayı açacağı için elektrik sarfiyatını arttıracaktır. Bu da bataryanızı olumsuz yönde etkileyecektir. Hemen alt bölümde Kapalı tutmanız gereken bir şey var mı bakalım. Evet, buradaki en önemli şeylerden birisi konum arkadaşlar. Bir önceki videoda anlatmıştım. Uygulama izinlerine geldiğimde bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi vereceğim demiştim. Uygulama izinlerinde arkadaşlar siz ne kadar konumunuzu kapalı tutsanız da birçok uygulama geri planda sizin konumunuzu kullanmakta. Bu sebepten dolayı uygulama izinlerine girerek istemediğiniz uygulamaların konum izinlerini kapatmanız gerekmekte. Ben burada Google'a ve haritalara her zaman izin verdim çünkü navigasyonda konum sürekli kullanılmakta. Bu bölümde işte Instagram'dır, Mi paylaşımdır, pusuladır, Halkbank'tır. Bunlar sadece açtığımda, yani bu uygulamayı açtığımda konum kullansın diye izin verdim. Diğer bütün uygulamaların arkadaşlar konum izinlerini reddettim. Hatta bunların içerisinde de dilersem konum iznini reddedebileceğim uygulamalar mevcut. Siz de burada kendinize özgü hangi uygulamaların konumunuzu kullanmasını, hangisinin kullanmamasını istiyorsanız kapatabilirsiniz. Bu sizin batarya başarınızı olumlu yönde etkileyecektir. Hemen geriye gelelim. Acil durum konum hizmeti. Bunu kapatabilirsiniz ama kapatmamanızda fayda var. Siz acil durumda herhangi bir acil servis aradığınızda konum tespiti yapmak için bu ayarı kullanabiliyorlar. Açık durması faydalı olacaktır. Google konum doğruluğu geçmişi, buralarda herhangi bir ayar mevcut değil. Hemen geriye gelelim. Acil durum uyarıları diyor. Acil durum uyarılarında da Türkiye'de bu pek kullanılmıyor. Acil durum uyarıları. Bunu da sürekli açık bulunmasına gerek yok. Buraları da kapatabilirsiniz. Bunlar da bataryanıza olumlu yansıyacaktır. Acil durum araması. Dilerseniz kapalı tutabilirsiniz ama acil durum aramasının açık bulunması sizin için faydalıdır. Mesela ben 5 kere güç tuşuna bastığımda acil durumlarda aranması gereken iki kişiyi buraya ekledim. Böyle bir durumda hem o kişileri arıyor hem istediğiniz bilgileri o kişilere gönderiyor. Faydalı bir özellik bence, açık bulunmasında fayda var. Üçüncü bölümün sonuna geldik. Siz de bataryanızdan yüksek performans almak istiyorsanız bu video serisini izlemeye devam edin. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
It's running.